Kozmik bici bici. Çok
İç
Kozmik bici bici.
iyi. Bu bence bu Kadıköy'de açılması lazım.
Anadolu'da
Kozmik bici bici.
<laughs> kozmik bir İç Anadolu'da ve doğu yerlerde böyle hani kara pekmez döküp yerler ve bunun çok iyi bir tatlı olduğunu iddia eden <laughs> çok insan var yani.
Öyle mi?
Ha, evet. Mesela bir üstü de şey bisküvi arası lokum.
Bu fakirlik güzellemeleri beni iğrendirir her zaman.
Mesela bunları siz hatırlarsınız hocam. <laughs> Değil mi yani? Tiramisu falan değil mi? Daha iyi değil mi yani?
Fakirlik konusunda ne düşünüyorsunuz Volkan Bey?
Bence <laughs> ben üstüme aldım direkt fakir olduğum için.
Kimin?
<laughs>
Birinin vardı öyle ya. Stop being poor diye bir şey vardı.
Hı.
Artık fakir olmayı bırak.
Şeyim vardı. Paris Hilton'un öyle bir tişört yazısı vardı işte.
Ha eyvallah.
Aa çok hoş ya.
Paris Hilton'un çok
Ondan giyinmek
Stop being poor.
iyi abi.
lazım.
Evet.
Tam Paris Hilton'un yapabileceği bir şey.
Tabii.
Fakir olmak korkunç bir şey ya.
Biz mezarda bırakacağız.
Korkutucu bir şey. Yani insanları korkutmak için bulunmuş bir şey gibi.
Fakirlik para
Fakirlik.
Evet.
mı?
Evet yani fakir olmamak için çalışıyorsun yani.
Ha dolar.
Bir kesim fakir olmamak için çalışıyor.
Hmm.
Evet.
Yani
Ölmemek için diyebilir miyiz hatta? Çok mu
Ben her sene
evet yani.
kapitalist, çok mu şey oldu?
yani şeye başlarken her ay çok bütçesiz bir futbol kulübü gibi hissediyorum kendimi.
Sosyalist baktım.
Yani yine bakalım bir şekilde kalacağız bu ligde gibi yani. Çünkü düşersem hakikaten ne yiyeceğiz yarın gibi bir şeye geleceğim. Böyle takımı orta sıralarda tutmaya çalışıyorum. İşte iyi bir şey alıyorum mesela. Fiyat performans ürünü. O bir iyi bir futbolcu gibi hani ucuza kapattı falan.
Mesela Dyson almak,
Hı hı.
Tabii zenginlik.
Ronaldo'yu almak gibi bir şey eve.
Tabii.
Evet.
Tabii tabii.
Direkt olarak Dyson aldım
Zenginlik gösteriyor.
Mesela
lan. Hava temizleyici. Havayı temizliyor. Ne oldu? Amına koyayım havası temizledin de ne oldu?
Zengin işte. Fakirler öksürüyor falan.
Ve
<laughs> Ama tozlu geliyor dedim Dyson.
böylece Dyson'dan sponsorluk alma ihtimalleri sıfıra düşmüştür.
Sıfıra düşmüş.
Öyle mi oluyor hocam?
Evet.
Öyle mi oluyor
evde zaten
<laughs>
cidden?
fakir geldiği zaman
Ey abi
<laughs>
onu da süpürüyor Dyson.
baltayla girdi herif.
Alıyor yani. Bu evin diyor havasını
Fakirliği çekiyor Dyson.
Ben hayranım yalnız ya.
pisletiyor bu diyor. <laughs> Fakiri çekiyor.
Efendim?
Dyson'a hayranım.
Öyle mi? Ne açıdan hocam?
Dyson hayranlığı var. Bizim evde de var Dyson hayranlığı.
Şahane bir ürün.
Ne ama ne Dyson hangi ürün?
Dyson böyle bir arzu nesnesi oldu zaten son yıllarda.
Süpürge hocam.
Yok süpürgeleri mi çok seviyorsun?
Süpürgeler.
Dyson'ın bir sürü ürünü var ya mesela saç bilmem nesi var.
Ben süpürgeyi çok seviyorum.
Hmm.
Benim hanım mesela saç şeyini kullanıyor.
Asıl
Evet saç doğru.
Ona büyük bir aşk yaşıyor onunla yani açıyor.
Dyson'ın bir tane aleti var. Böyle bir halka. Değil mi?
Evet o ne yapıyor?
İçinden hava üflüyor işte.
O hava temizliyor.
Portal açıyor.
Portal açıyor.
<laughs> Fakirlikle şey arasında portal
Kutulu summon ediyor işte o.
Ama çok küçük bir portal açtın sadece elini sokabiliyorsun ve ne var lan diğer
açmış öyle. <laughs> Yok yok.
Böyle şeytanı böyle bir avuçlayıp yani
boyutta? <laughs>
Fakirlik açmış böyle millet bakıyor da fakirlerle <laughs> göz göze geliyor.
Yok büyük.
Böyle dönüyorlar böyle ağzı. <laughs> Sen böyle oturmuşsun şömine falan böyle bakıyorsun o portaldan gözüküyor.
Yalnız öbür taraftan buraya geçiş yok değil mi?
yok yok.
Yok yok onlar gelemiyor hocam. Biz şey evet.
Sen ama bir şey atabiliyorsun mesela. Orada tavuk budu var diyelim.
<laughs>
<laughs> Kapışın amına koduklarım deyip atıyorsun böyle.
Bunlar da bakıyor böyle elde çorba falan.
Ürünün adı İbret-i Alem.
Evet.
Tabii.
Böyle bakıyorsun orada, oh diyorsun abi çok iyi.
<laughs> İbret Alem V2.
Çok iyi durumdayız biz diyorsun, rahat ediyorsun yani. Çok
Ya ne pis
Lan çok komik ya.
güzelmiş.
adamlarsınız siz ya.
Hocam çok komik ya.
Zaten senin temizlediğin hava, sende temizlediği kötü havayı oraya atıyor. <laughs> Fakirlere atıyor.
Fakirler de onun temiz bir hava olarak düşünüyorlar.
Yani ne oldu?
Oh, zengin evinden gelen koku.
Kıyma mı koktu ya falan oluyorlar böyle hani böyle bir.
Bugün şey çıkmış, köfte çıkmış evde.
Böyle modu var değil mi? Böyle basıyorlar mesela.
Aynen, aynen.
Rutubet veriyor falan.
Ya çünkü klimadan biliyoruz mantığı. Aldığı havayı bir yere vermesi gerekiyor illa.
Mecburen.
Evet.
Allah çok
O zaman mesela Elon Musk'ta yüzlerce mi var ondan, ne yapıyor?
Enerji en azından. Tabii o direkt basıyor.
dolu hocam. Onun daha büyük bir halkası var tüm dünyaya göre.
Biz şu an Elon Musk'ın zaten şeyini solamıyor muyuz hepimiz?
<laughs> Havasını.
Belli bir süreyi zengin olarak geçirmiş insanların <laughs> birçok özelliği değişiyor. Hem fiziksel hem mental olarak. Ben öyle düşünüyorum.
Mesela İsmail Bey bir tane örnek verebilir misiniz?
Mesela
Ama içinde Yılmaz Erdoğan olsun falan.
Ciltleri güzelleşiyormuş.
Lütfen evet.
evet, kesinlikle ciltleri güzelleşiyor bir kere.
Et kalitesi.
Evet ya.
Bu evet, yediğin içtiğin şeyin kalitesi, sakalları
Evet, evet, evet. Sakalları da güzelleşiyor bence.
Sakal var.
parlıyor.
Yüz parlaması var zenginde. Hocam bu niye oluyor İlker Hocam? Sizin de parlıyor.
Ben ne bileyim abi.
Mevduattan mı oluyor? Mevduat hesabından mı oluyor? Mesela bizde şey mi yazıyor mesela? Biz normal giriyoruz bankaya. Mesela 50 binde 100 bin arası %15 artı %2 parlama falan.
<laughs> Evet.
<laughs> Öyle bir şey mi sanıyor bankalar?
Tabii.
Birikim yaptıkça parlama
Bize yok yani.
Yeni
geliyor abi.
Evet.
level'lar açılıyor.
Ben zengin olmadığım için bilemiyorum abi.
Hocam siz yani
Ama bir zengin parlaklığı var hocam.
Tabii canım.
Yalan işte.
hocam sizde bir DNA zenginliği var. Yani bilmiyorum para etmeniz ama.
Ama şöyle şunu düşündüm. Yani zengin olmanın ilk kuralı zengin gibi olmak ya. O öyle başlıyor
Doğru.
Onu sadece zenginler, fakirler öyle zannediyor.
Türkiye'de her şey.
Mesela zenginler de fakir gibi gözükmeye başladı ya.
Dur.
Ama o başka bir şey. Anlıyorum seni ama şey anlamda söylüyorum.
Ben anlamadım.
Gerçekten ünlü gibi davranarak ünlü olan, zengin gibi davranarak zengin olan insanlar var Türkiye'de.
Şöyle bir oyun oynayalım. Birinin kaç parası olduğunu sadece bakarak anlayabilir misiniz?
Ben anlarım çok net.
Kaç parası var bunun?
Bir kere senin göstereceğin insanı muhtemelen Google'dan bulacaksın.
Seni gösterdik şimdi.
Google'daysa
Hayır, bakarak bulacak.
150 bin TL'niz var İş Bankası'nda.
zengindir.
<laughs> Vadeli dolardan yeni bozdurmuşsun, günlük faize koymuşsun.
Gözlerinden anlaşılıyor.
Kur korumalıya geçeceğim mi diye düşünüyorsun ama 3 ayda da batarım diye korktuğundan <laughs>
Bu zaten bak kur korumalı sakalı bu. Bu zaten. <laughs> Bak
Kur korumalı.
güven var değil mi? Şu an kurum korunuyor.
şöyle yaparsam kur korumalı, kur korumalı diye ses gelir buradan. <laughs> Yok, yanlış bu arada.
Benim bankada çok minimal bir altınım vardı böyle gram olarak. Beni bankadan aradılar ve dediler ki bu altını bozdurun ve kur korumalıya korun.